Arkadaşlar, 25 sene önce misketimle oyun oynarken bir taşın, affedersiniz, deliğine girdi ve 3 gün o bilyeyi çıkartmak için uğraştım. Sonunda çıkardım ve bilyemi geri koydum ve 25 sene sonra gidip bilyeyi çıkarıyoruz, takip edin. Ben hayvanlarımız vardı burada. Biz hayvan otlatıyorduk. Misketler de çok değerliydi o zaman. Sadece benim bir tane misketim vardı. Onu da taşın üstüne oynarken taşın deliğine düştü. Taşın deliğine düştükten sonra 3 gün o taşı oymaya başladım. Tabii taşla. Sonunda ulaştım. Çıkarttım ve geri koydum. Şimdi onu çıkartmaya gidiyoruz. İşte buralar bizim hayvanları otlatma alanımızdı. Küçüklüğümüz hepsi bu taşlarda geçti. Ve şu anda taşın yerini biliyorum ama iki seçeneğim var. Bu muydu, o muydu? İlk önce oradakine bakacağım. Büyük ihtimal oydu hatırladığım kadarıyla. Bir bakalım. Gelin hatta. Bu değil, bu da değil. Eminim o oradaki taş. Gelin bakalım.
İşte bahsettiğim taş bu. Şöyle yakından gel. Yakına gel böyle. Şu oyukla şu anda bakın. 3 gün uğraştım. Hep her sabah buraya gelince akşama kadar bu taşı yontardım. Şu şekildeydi. Yontardım, yontardım, çıkarttım ve misketimi geri koydum. Şu anda çıkaracağız bakalım içinden. Tam 25 sene oldu. Bu bilyeyle çok bir anım var. Gördüğünüz şekilde neredeyse yok olmak aşamasında 25 sene cam parçası. Burada hayvanlarımı otlarken oynuyordum. 3 gün bunu taşın deliğe girdikten sonra 3 gün uğraştım. Çıkarttım ve tekrar geri koydum. Burada bir anım kalsın diyorum. Tekrar yerine koyuyoruz.
Torunlarına mı göster?
Torunlarıma göstereceğim bunları.
Tekrar yerine biraz da görünmemesi için toprak koyuyorum. Bunları torunlarıma veririm artık. Gidiyoruz.